Herkese selam arkadaşlar, ben Kamil. Arkadaşlar efsane karşısında. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün hapishaneden kaçacağız ve efsane bir hapishane arkadaşlar bu. Yani bayağı uzun süreceğini falan düşünüyorum arkadaşlar ama videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bu bölümün ikinci bölümü gelsin. İnanın arkadaşlar çok seveceksiniz. Ben daha önce de arkadaşlar hapishaneye girmek istemiştim ama şimdi arkadaşlar kasıtlı olarak şimdi hapise gireceğiz arkadaşlar ve hapishaneden kaçacağım ama arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Ve hapishaneye arkadaşlar girmek çok kötü bir şey. Yani suç işlemeyin ama ben bu videoluk arkadaşlar tabii ki de eğlence amaçlı şimdi yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım sizler arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun. Ben de hemen sizin isimlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenip kanala abone olanların ismini okuyorum. Hadi bakalım şöyle abi beş, dört, hadi arkadaşlar videoyu beğenin, herkesin ismini okuyacağım. Hadi arkadaşlar sizi bekliyorum. üç, iki, bir. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi okuyorum hemen videoyu beğenip kanala abone olanların. Ee, Elmas Avcısı, Ahmet Gururlu, Soner P P, Burak Şentürk, Sinem Oyunda yetmiş dört. Bu arkadaşlarımız arkadaşlar buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız arkadaşlar videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Hadi bakalım arkadaşlar bir sonraki videoda sizin de isminize çıkmasını istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda yirmi kişinin ismini okuyacağım. Hadi bakalım, o yüzden arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Hadi bakalım şimdi abi selamünaleyküm şöyle. Hadi lan hadi ilerle ilerle. Tamamdır abi şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Burası normal bir banka, tamam. Ben şuradan bir tane sandıktan hemen bankanın anahtarını alıyorum. Şöyle açıyorum arkadaşlar ve bankanın arkadaşlar paralarını çalıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle Allah alarm çaldı ve bilerek arkadaşlar kendimize hapse attırdık. Güzel, böyle başlıyor arkadaşlar oyunumuz. Şimdi abi buradan normal bir şekilde çıkmayacağız. Hemen arkadaşlar veriyorum efekte. Effects give e, kusursuz arkadaşlar e, Minecraft e, arkadaşlar görünmezlik iksiri. Evet arkadaşlar aldım bakalım şöyle be. Hop abi attım. Evet şu anda görünmez arkadaşlar. Görünmez olup bu hapishaneden kaçacağız. Abi şimdi görünmez olduğumdan dolayı duvarlardan geçemiyorum. Bunu bir söyleyeyim abi. Tamam şimdi arkadaşlar buradan nasıl çıkabiliriz abi? Şuralara bir bakalım bir abi. Tamam burada bir şey yok. Yatağın altında da bir şeyler yok. Güzel arkadaşlar şimdi buradan çıkmanın bir yolu vardır abi. Aha evet arkadaşlar buradan bir çıkmanın yolu var. Evet sürüklere arkadaşlar, sürüklere sürüklere şöyle bir gidelim bakalım abi. Nereye gideceğiz Allah bilir. Evet arkadaşlar videoyu bu arada sonuna kadar izleyin ve videomuzu beğenin. Hadi bakalım hop. Abi kapıyı açtık. Aha biz arkadaşlar buradaydık ve buraya geldik. Hadi bakalım şimdi abi burada ne yapacağız? Allah bilir burada ne yapacağız. Şimdi abi şöyle bakalım arkadaşlar yatağın altı. Aha burada bir kırmızı bir şey var. Aha arkadaşlar burada bir tane sandık var. Ve bu ne abi? Kapıyı kırmaya mı yarıyor bu? Bu ne abi? Bu bir şeyleri falan kırabiliyor. Bir dakika gidelim bakalım arkadaşlar şöyle be. Hop bizim eski yerimize döneceğiz herhalde. Çünkü arkadaşlar buradan daha gidebileceğimiz bir yer var mı onu da sanmıyorum.
Arkasında bir yer yok. Ee, burada kırmızı bölgede bir yer yok arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Bizim buraya gideceğiz tekrardan herhalde. Buradan buraya mı gideceğiz? Aynen aynen aynen. Buradan buraya gideceğiz arkadaşlar. Tamam, güzel. Bu arada arkadaşlar kanalımız üç yüz bin kişilik dev bir aile oluyor. Herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Bugün beş tane video geliyor abi. Hadi bakalım, şimdi şuradan da bir açalım. Hop arkadaşlar anahtar çıktı. Anahtarı nereye koyacağız şimdi? Aha, buraya koyacağız arkadaşlar ve çıkış. Ho ho. Abi bir dakika, <laughs> bunu kısmak zorundayım, kusura bakmayın. Telif yiyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Hop. Ben size söyleyeyim. La ra ra işte şarkı arkadaşlar çalıyor. Tamamdır. Yani telif yemeyelim diye arkadaşlar, kusura bakmayın siz de. Şöyle aha şarkı daha da çalmıyor. Şimdi abi yukarıya doğru gidiyoruz. Burası asansör gibi bir şey arkadaşlar herhalde. Şöyle gidelim bakalım abi. Tamamdır. Allah. Tamamdır abi, geldik buraya. Şimdi arkadaşlar buradan nereye gideceğiz Allah bilir. Ne yapacağız ben bilmiyorum çok fazla da ama şöyle bir arkadaşlar gidelim şuraya bir minus diyor. Abi bakalım be şuraya. Aha arkadaşlar burada ne yapacağız? Şöyle Allah, biz her yeri arkadaşlar kazdık yalnız ha. Evet, şöyle bir kazalım bakalım arkadaşlar. Her yeri kazdıktan sonra e, arkadaşlar bize herhalde ne yapacağız abi ben anlamadım ki. Aha bir tane coin verdi arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Böyle sürekli kazmamız lazım arkadaşlar. Ve bayağı coin toplamamız lazım. Abi ben şimdi şöyle kazacağım arkadaşlar. Başka kaldı mı? Yo, başka kalmadı arkadaşlar. Burada bir şey mi var acaba? Aynen bir şey varmış. Şöyle arkadaşlar hızlıca bir şekilde kazıyoruz. Abi ben diğer hapishanelere falan da bakacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız gerektiğini çok fazla bilmiyorum ama buradan altın kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bir şey kaldı mı? Yo, bir şey kalmadı. <laughs> Bir dakika, niye vermedi bize? İki tane coin'imiz var. Allah Allah arkadaşlar bir şey vermedi bize. Demek ki bir yerde bir hata var abi. Lan arkadaşlar bir yeri her yeri kazdım ama. Bir dakika şöyle bir çıkalım abi. Galiba iki tane coin yeter. Aha bu köylü ne veriyor? Aa arkadaşlar bir dakika, bu köyden son alışveriş yapacağız. O zaman bizim bir şeyler bulmamız lazım abi. Bir dakika, burada köylüler möylüler var mı arkadaşlar? Bir de şuraya çıkmamız için merdiven lazım. Tamam. Ya ben teker teker görevleri yapmaya hazırım ya. Aha. Merdiven. Aa bakın şöyle merdiven lazımmış bize. Şimdi şuradan kaç tane? bir, iki. Tamam, bayağı coin toplamamız lazım arkadaşlar bizim, anlaşıldı yani. Evet arkadaşlar ben tam tamına dokuz tane falan topladım ama biraz daha devam etmemiz lazım sanırım. Şöyle bir arkadaşlar devam edelim bakalım. Abi bize on iki tane on üç tane falan lazım arkadaşlar. Bayağı lazım olacak bu. Aa bak arada böyle hataya girebiliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bakalım bize bu kadar coin de yetecek mi? Abi bu aa, arada bir hata olabiliyor arkadaşlar. Ben bunu tam olarak anlamadım ama bir hata var burada, anlamadım yani. Tekrardan arkadaşlar olmuyor. Şimdi abi bu köylü ne kadar satıyordu? Oo arkadaşlar on iki tane şey bulmamız lazım. Bir dakika abi, ona bakmamız lazım arkadaşlar. Oradan bir alışveriş yapacağız. Şimdi abi şuraya bir gidelim bakalım. Arkadaşlar şundan bir merdiven alıyorum ben, tamam mı? Şöyle iki tane merdiven aldım. beş tane coin'imiz arttı. Abi biraz daha gidip toplamam lazım arkadaşlar. Bu da beni çok zorladı yani açıkçası. Ee, yaklaşık bir on beş dakika falan sürüyor arkadaşlar toplaması.
Bir de alınmıyorlar arkadaşlar. Bunlar game mode'dan da alınmıyorlar. O yüzden bayağı zor arkadaşlar. Yani kendi elinizle toplamak zorundasınız. Şimdi abi şuraya bir bakalım. İnşallah gelmiştir. Hop arkadaşlar yok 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 yok. Bayağı bildiğiniz gelmiyor. Şimdi abi on iki tane altın parçası var. Ee, bir tane şalter lazım. Şalteri, ha bir dakika, şalter verecek. Aynen, bir tane coin hatta arkadaşlar fazla kaldı bile. Tamam arkadaşlar, daha da toplamamıza gerekmiyor. Şimdi abi bu şalteri nereye koyacağız? Buraya koyacağız arkadaşlar ve ne yapacağız abi? Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum abi, görünmez görünmez dolaşıyorum ortada. Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Bir dakika. Ne oluyor? Allah, şöyle. Bir şeyler oldu az önce. Aha, burada bir tane sandık var. Kırmızı abi. Kesin bunda bir şey var ya. İnşallah T N T M N T patlamaz. Aha, bir tane şalter. Güzel. Bu arada kanalımız arkadaşlar üç yüz bin abone oluyor. Ee, herkes de abone olsun. Şimdi buradan nereye geldik? Şöyle. Ona bismillah, bir yere geldik. Bir yere geldik, ışıklar sönüyor, yanıyor, bir şeyler oluyor. Bu ne lan? Ee, Super Strange var. Bunu bir atalım bakalım arkadaşlar. <laughs> Ne olur ne olmaz. Bir şey attım ama ne oluyor anlamadım ya arkadaşlar. Vallahi ben korkuyorum abi, bu tarz şeyler yapmayın işte ya. Vallahi bak, bu mesela bu gereksiz geldi bana. Şöyle bir tane coin attım. Bak beni bırak, bak bir tane coin attım. Arkadaşlar ne oluyor? Işık mışık sönüyor. Tamam. Bir yere gideceğiz, anlaşıldı. Ee, aman ben burada bekleyecek miyim acaba? Bu ka- Aa, kapıyı açacak. Lan! <laughs> Bir dakika, kapıyı açacakmışım. Tamam. Arkadaşlar o zaman buradan da şöyle bir gidelim bakalım. Allah, birinci fail geldi. Birinci fail geldi. İkinci fail geldi. Arkadaşlar bu map parkur <laughs> ben bunu yapamam ki ya. Ben bunu vallahi yapamam. Ben kendimi tanıyorum ya. Arkadaşlar ben bunu yapamam. Şöyle hop. Abi game mode'a da geçilmiyor, uyuz. Vallahi arkadaşlar uyuz ya. Vallahi çok uyuz map. Hop abi olmuyor. Yok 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 olmuyor arkadaşlar. Bu hapishaneden kaçamayacağım ben. Arkadaşlar siz siz olun. Suç işlemeyin. Allah kahretsin. Şöyle hop hop hadi. Yok abi olmuyor olmuyor. on ikinci denemem olmadı yani. Hop arkadaşlar yok. Bu biraz zor ya. Şimdi abi bir dakika konsantre olacağım. Şuraya atladık. Bir dakika oraya ben bir daha bir geleyim. Hop şurada durdum. Şuradan ilerledim. Şuradan şöyle hop tamamdır. Şu abi başa atma ya. Başa atma işte ya. Arkadaşlar başa yolluyor bizi ya. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi bu nasıl bir şey? Hop bir dakika abi başa yollama ya. Arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama şöyle abi devam ediyoruz. <laughs> Abi lütfen ya. Arkadaşlar ben gerçekten kafayı yiyeceğim. Hop bakın abi şuraya kadar geldim, ben buraya spawn point'imi alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ölürsem bundan sonra burada doğayım. Abi nasıl ya? Arkadaşlar olmuyor vallahi olmuyor ya. Bir dakika. <laughs> Ya gerçekten kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim. Görünmez bir şekilde hapishaneden kaçmak istiyorum ya. Çok bir şey istiyorum arkadaşlar. Hop Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Abi yok, bunu büyük ihtimal ikinci bölüme falan bırakmamız gerekecek. Çünkü olmayacak arkadaşlar. Bu olmayacak. Abi yok olmuyor bak, orada bir şey var. Orada harbiden bir şey var ve olmuyor arkadaşlar. Bir şekilde olmuyor. Şuradan şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle. Şuradan. Aa yeter ama ya arkadaşlar, vallahi yeter. Şuradan hop tamamdır.
Arkadaşlar orayı görebildik ya. Kendime şükür ediyorum. Hop. Abi bak bir şeyler bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ben bir de kusura bakmayın ama burada biraz noob'um yani. Ee, bak otuz iki defa denemişiz arkadaşlar. Hop tamamdır. Bak şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek geçiyorum. Hop hop Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Olmadı ya. Arkadaşlar olmuyor. <laughs> Ben daha şuraya geçemiyorum abi. Ben daha şuraya geçemiyorum. Hop bir dakika. Hop şöyle. İşte bu. Tamam işte bu. Çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Ve buraya döndürüyor abi bizi ya. Şaka mısın? Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzu burada sona gelelim. Çünkü ben kafayı yiyeceğim abi. Vallahi nasıl yapsam bilemedim. Bakın yapacağım galiba. Neyse arkadaşlar solda kanalımız var. <laughs> Solda kanalımız var. Sağda da bir tane video var. Onu izleyin arkadaşlar. Madem ben yapamadım çıldıracağım. Siz izleyin arkadaşlar ve mükemmel bir videoya gidin. Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar günde beş tane video gelecek. Bildirimlerinizi açın dediğim gibi. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın tıklamayanlar hala var. Tıklasınlar. Görüşürüz.